Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Afife ile konuştuktan sonra gebelik testi yaptırmaya karar verdi. Afife, Orhun ve Nihan'a hamile kaldığı dönemi Hira'ya anlattı. Hira hamile kalmak ve ikiz bebekler doğurmak istiyor. Böylece de Orhun'un bir, iki, üç, dört bebek hayali gerçek olacakmış gibi görünüyor. Orhun ve Hira'nın yeniden anne ve baba olma heyecanını görmek gerçekten çok güzeldi. Orhun test sonucunu beklerken bile çok heyecanlıydı. Hira'nın doğuma gittiğinde Orhun'un neler yapacağını şimdiden merak ediyorum. Orhun ve Hira'nın mutluluğunun bozulmasını istemeyenler Orhun ve Hira için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Hira yeniden hamile kalmak ve bu kez Orhun'un babalık sürecinin tamamını yaşamasını istiyor. Hira hamile olsun ve Orhun ile Hira'nın ikiz bebekleri doğsun. Eylül Hira'ya kesinlikle zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Maalesef Gürbüz Aziz'i hem komiserle birlikte gördü hem de gizli evin yerini öğrendi. Gürbüz Aziz'in polis olup olmadığından emin olmak için elbette ki Elif'i kaçırmak isteyecek. Maalesef hem Aziz'in hem de Elif'in hayatı tehlikeye girecek. Umarım Orhun ve Hira Eritre'ye gittiğinde Hira karnında bir çöl hatırası getirmiştir. Maalesef Eylül'ün varlığı ve yaptığı kötülükleri izlemek çok can sıkıcı olmaya başladı. Aziz ve Elif aşklarını yaşıyor ama biz Aziz ve Elif'i yan yana göremiyoruz. Orhun ve Hira'nın aşkı gerçekten çok güzel ilerliyor. Ama senarist Eylül diye bir karakter ortaya attı. Orhun ve Hira'yı mutsuz etmek için gelen Eylül sürekli kötülük planlıyor. Korku filmlerinde olan Chucky bebek gibi gözlerini belerte belerte geziyor. Eylül sürekli Hira ve Orhun'u bakışlarıyla taciz ediyor. Eylül Hira'nın hamile kalmasını istemiyor. Hira hamile olsa bile Eylül bu kez de Hira'nın bebeğini kaybetmesi için uğraşacak. Dizi finale yaklaşıyor ama biz Eylül'ün saçma sapan isteklerini izliyoruz. Umarım Aziz ve Elif'in sahneleri artırılır. Orhun ve Hira ise kem gözlerden uzakta aşklarını yaşamaya devam eder. Ben Eylül'ün her kapının arkasında durmasından, her yeri dinlemesinden, o gözlerini devire devire Hira'ya kıskanç bakışlar atmasından çok nefret ediyorum.